Merhaba değerli izleyiciler. Bugün teheccüd namazını konuşalım diye düşündüm. Teheccüd namazı biliyoruz ki farz ibadetlerin dışında nafile bir namaz. İsra suresindeki ayetten biliyoruz ki teheccüd namazı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a farz bir namaz idi. Yani gecenin bir saatinde tercihan son üçte birinde kalkarak sabah namazından önce abdest alıp Cenab-ı Hakk'ın huzuruna durup kulun kendi acizliğini, zayıflığını fark ederek Allah'a iltica etmesi, dua etmesi, ondan mağfiret dilemesi, onun rızasını istemesi keyfiyetidir. Zaten namaz nedir? Mahiyeti itibariyle namaz, Cenab-ı Hakk'ın sonsuz kemaline, cemaline ve celaline karşı Subhanallah diyerek, Elhamdülillah diyerek, Allahu Ekber diyerek şükrünü, hamdini ve tazimini arz etmesidir. Teheccüd namazında önemli hususlardan birisi o gecenin karanlığında, gecenin sessizliğinde kalkıp Hakk'ın divanında samimiyet içerisinde Allah'a tazarru keyfiyetidir. Gece neyi hatırlatır? Kışı. Neyi hatırlatır? Karanlığı. Neyi hatırlatır? Kabir hayatını ve berzah hayatını. Bunun için denir ki Risale-i Nur'da kabir karanlığında lüzumlu bir ışıktır teheccüd namazı. Teheccüdü eda eden bir insan gecenin karanlığında vefat ettikten sonra berzah karanlığında Allah'ın ihsanıyla ışığa kavuşacaktır. Cenab-ı Hak ona nur ihsan edecektir. Kabrini aydınlatacaktır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kendisi hayatı boyunca farz olduğu için teheccüd namazını eda ederdi. Ümmetini de teheccüd namazını eda etmeye teşvik etti. Ömer bin Hattab'ın oğlu Abdullah bir gün Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onun için buyurdu ki, Abdullah ne iyi bir insandır. Keşke bir de teheccüd namazını eda etse. Burada ne var? Abdullah bin Ömer üzerinden Resulullah'ın ümmetini gece namazını kılmaya, teheccüdü eda etmeye teşviki var.
Peki birisi teheccüd namazını kılmaya başladı, kılmaya çalışıyor. Sonra bırakırsa ne olur? Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam böyle bir şahıs üzerinden verdiği bir mesaj da var. Şu, diyor ki Resulullah aleyhisselam, filanca kimse gibi olmayın. O teheccüd namazını kılardı, fakat sonra kalkmaz oldu. İbadetlerde asıl olan devamlılıktır. Evet, insan zaman zaman sıkıntı yaşayabilir, zorlanabilir ama istikrar ve devamlılık çok önemlidir. Nasıl ki biz Cenab-ı Hakk'ın ihsanlarından, nimetlerinden sürekli olarak istifade ediyoruz. Sürekli olarak o nimetlere mazharız. Öyleyse bunun karşılığında Cenab-ı Hakk'a daimi olarak şükretmeye çalışmakla da yükümlüyüz. İbadet bu şükrün ifadesidir. Namaz bu şükrün en mücessem, ete kemiğe bürünmüş halidir. Teheccüd de nafile bir namaz olarak veya sünnet bir namaz olarak özel niteliği olan bir ibadettir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yine teheccüd namazı ile ilgili olarak buyuruyor ki, ey insanlar, birbirinize selam verin. Ey insanlar, yemek yedirin, ikram ehli olun. İkram ehli olan, yemek yediren bir insan kendisine yemek, yemeği ihsan edenin de Allah olduğunu bilir. İkram eden bir insan gerçek kerim olan Allah'ın kereminin farkına varır. Üçüncü olarak buyuruyor ki hadiste Resulullah Aleyhisselam, ey insanlar, insanlar uykudayken kalkın, namaz kılın. Eğer böyle yaparsanız selametle cennet ehli olur, cennete girersiniz. Cenab-ı Hak bizi bunlardan eylesin. Teheccüd namazı farz namazlardan sonra en kıymetli, en faziletli bir namazdır. Nitekim Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, farz namazlardan sonra en faziletli namaz geceliğin kılınan namazdır. Teheccüd namazıdır. Ramazan orucundan başka en faziletli oruç da Muharrem ayında tutulan oruçtur. Demek ki farz namazı mutlaka, farz namazları mutlaka kılmamız gerekiyor. İlahi bir vecibedir. İnsaniyetimiz buna gerektirir. Allah'a şükrümüzü, hamdimizi, tesbihimizi, tazimimizi namazla arz edebiliriz. Dolayısıyla bu beş vakit namazın, farz namazın yanında bir de geceliğin kalkıp eğer Rabbimize teheccüd vaktinde ya da teheccüd namazıyla kulluğumuzu arz edersek Cenab-ı Hakk'ın rızasına ve onun muhabbetine, meveddetine nail oluruz inşallah diye ummak lazım. Mümkün olduğu kadar teheccüd namazı konusunda duyarlı olmaya çalışmak lazım. Dediğim gibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a farz idi. Resulullah hayatı boyunca teheccüd namazı kıldı. Kaç rekat kıldığı rivayetlerde var. Ama hiç olmazsa bizim iki rekat olarak sabah namazı vaktinden önce uyanarak teheccüd namazını eda etmeye dönük bir şuura ulaşmamız lazım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde buyuruyor ki, gecenin son üçte birinde Rabbimiz Tebarek ve Teala semaya nüzul eder. Yok mu istiğfar eden bağışlayayım? Çok mu dua, yok mu dua eden icabet edeyim? Yok mu isteyen vereyim diye. Dolayısıyla gecenin o özel vaktinde kalkıp samimiyet içerisinde ihlasla Rabbimize teveccüh etmek ve teheccüd namazını eda etmek her türlü imkanın ötesinde büyük bir bahtiyarlık ve büyük bir mazhariyettir. Ve Risale-i Nur'da ifade edildiği gibi berzah hayatında, kabir hayatında, kabir karanlığında lüzumlu bir ışıktır. Cenab-ı Hak teheccüd namazını eda etmeye çalışanlardan eylesin inşallah.